Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Saat on yedide kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Astor Enerji Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bildirdi arkadaşlar. Bugünkü ikinci bu yeni iş anlaşması olarak diğerinde videosunu yaptık. Ayrıca Astor bugün arkadaşlar yapmış olduğu yatırımlarla ilgili de bir özel durum açıklamasında bulundu. Oldukça önemli açıklama bu. Kapasite artışı ve yurt dışından alınan malzemelerin artık kendi e, bünyesi içerisinde üretebilme adına yapılan yatırımlar adına, yani şirket gelecekteki karlılığın nasıl değişeceğini anlatan bir açıklamada bulundu. Bu kap bildirisine geçersek güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama olmadığını belirtelim. İskenderun Enerji Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar müşteri ve ciro ve karlılığı olumlu etkide bulunması bekleniyormuş. Şirketimiz dokuzuncu ayın on dördü iki bin yirmi üç tarihinde İskenderun Enerji Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi ile beş milyon sekiz yüz altmış bin Amerikan doları, Türk lirası ile yüz elli sekiz milyon Türk lirası tutarında dört yüz yirmi bir kilowatt altı yüz yetmiş beş megawatt amper güç transformatörü satış sözleşmesi imzalamıştır. iki bin yirmi iki yılı hasılat oranı yüzde iki nokta on dörttür. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgilerine sunarız, saygılarımızla diyor. Evet, yine bugün güç transformatörü satışı yapmış ve bununla ilgili dediğim gibi e, yapmış olduğu bugün özel durum açıklamasında Astor Enerji özellikle yeni üretim alanlarının ve karlılığının nasıl artacağını anlatan bir açıklamada bulunmuş. Parça üretimi, transformatör üretimi ve her tür üretimde ve e, baktığınız zaman kapasite artışını net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu anlaşmalarda bundan sonra daha sık duyacak gibiyiz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz bu videoların devamını sağlayacaktır. Selamlar, saygılar hepinize.